Merhaba arkadaşlar, şimdi size derik usulü tava yapacağım. Şurada gördüğünüz gibi kuzu eti, 1,5 kaburga etten var. Sarımsak, tuz, ondan sonra domates, ondan sonra biber, çok biraz da yağ. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir şekilde biberimizi serdik tavamızdan sonra etimiz geliyor. 1,5 kilo etimiz var. Onu güzel bir şekilde serelim. Şöyle biraz açmam gerekir.
Derik usulü tava. Yani çok zor bir şey değil arkadaşlar. Siz de evde yapabilirsiniz. Etim hepsi kaburga. Kaburga oldu mu daha güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Şimdi sıra domatesde.
Tava için fazla küçük doğramaya gerek yok. Yani şöyle de atabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü 180-170 derece bir saat içerisinde kaynadığı için domates şey oluyor, küçük oluyor. O zaman haşladığı zaman da küçülüyor, güzel oluyor. Şöyle bol bol etimizi attık. Çok lezzetli oluyor öyle. Şimdi sıra sarımsak. Şimdi en son sarımsak. Çok olmasına gerek yok arkadaşlar. Şöyle 10 tane yeterli. Şimdi arkadaşlar şöyle çok az bir şey kuyruk yağı var bende. Şöyle kuyruk yağı olmazsa olmaz. Şöyle güzel bir doğrayayım.
Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> çok az yağ dökeceğim. Şöyle yarım bardak olabilir. Ya da yarım bardağı altı çay bardağı. <clears throat> Ondan sonra şöyle tuzumuzu unutmayalım. Evet arkadaşlar, şimdi tavam hazır. Şöyle göstereyim size. Kamerayı şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi en alta biber koydum. Onun üstüne et koydum. Ondan sonra domates oluyor. Ondan sonra sarımsak, kuyruk yağı, biraz yağ dökeceksiniz. Ondan sonra fırına atacağız. 180 derece bir saatliğine. Ve gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar, domates nasıl eridi, alta gitti. Şöyle sadece 3 kişilik yemek yaptım. Derik usulü tava.
Satın.